Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde rahat ve profesyonel bir şekilde top sektirmek istiyorsanız hemen videoyu izleyin. Hemen ilk adım olarak topu elimize aldık ve topu atıp ayağımıza tekrar elimizde tutmaya çalışıyoruz. Bunu çokça kez yaptıktan sonra eğer yapabiliyorsak hemen sayıyı yükseltmeye başlayacağız. Attık, 1, 2 yaptık ve elimizde tuttuk. 1, 2 yaptık ve elimizde tuttuk. Artık bunu da daha iyi yapabilir hale geldikten sonra sayıları gitgide çoğaltacağız. Ama topu düşürmeden yapmalıyız. Topu düşürdüğümüz zaman tekrar onu doğru bir şekilde yapıp sayıyı yükseltmeye çalışacağız ve artık bunu 10-15 sefer yaptıktan sonra diğer çalışmaya geçeceğiz. Bir sonraki aşama, baskın olmayan ayağınızla bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Yani diğer ayağınızla hop attık ve diğer ayağınızı da aynı bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şekilde olacak şekilde geliştirmeye çalışıyorsunuz. Ve ondan sonra üçüncü aşama olarak bir sağ ayak, bir sol ayak şeklinde yapıyorsunuz. Attık, hop, bir dokunduk, attık. Bu bir sayılıyor. Yaptık, 1, 2, 3, 4. Bu da 2 sayılıyor arkadaşlar. Bunda da 5, 10, 15'lere çıktığımız zaman bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Çalışma olarak bunları yapmamız yeterli olacaktır. Ve şimdi dikkat edilmesi gereken unsurlar var. Ayağımızın tam üst noktasını kullanmalıyız. Ayağımızın ucuyla birlikte topu döndürerek de bunu yapabiliriz. Fakat ayağımızın iç tarafını ve dış tarafını kullanırsak top zaten otomatikman yere düşecektir. Evet, ikinci dikkat edilmesi gereken unsur, topu çok fazla havaya kaldırmamalıyız. Bel hizalarında, karın hizalarında olması lazım. Sektirirken yukarı kaldırırsak bu bizim koordinasyonumuzu bozacaktır. Evet, finalden bir önceki çalışmamız. Topa bir kere vuracağız. Sağ ayakla yere sekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra sol ayakla vurup tekrar yere sekmesini bekleyeceğiz. Bir kere dokunuyoruz ve yere sekmesini bekliyoruz. Bir kere vuruyoruz, bir kere yere sekmesini bekliyoruz. Ve bu çalışmayı en son yaptıktan sonra top sektirmeye geçerek finali yapıyoruz. Ne kadar çok tekrar ederseniz, ne kadar dikkat edilmesi gereken yerlere dikkat eder ve çalışırsanız top sektirmeniz o kadar iyi olur.
Evet, videoyu beğenmeyi, arkadaşına göndermeyi ve en önemlisi çalışmayı unutma. Ohri Akademi'den sevgilerle.